Evet. Başladık. Evet. Yağmurlu bir zamanda yine bir araya geldik. Unutamadım bir parçasını beraber.
Aynen. Aslında bunun şeyi Yağmurumdu.
Evet, normalde Yağmurum olarak bu şarkıyı başlamıştı. Sonra Unutamadım'a çevirdik.
Aynen.
Ama duygusal bir parçaydı gerçekten. Sevdiğim. Yani ben de üzerine bayağı düştüm. Bayağı da severek de yaptığım bir şey. Bir parça. Hele de böyle yağmurlu bir zamanda bunu yapıyor olmak. Hele de cover'ını yapıyor olmak.
Mükemmel.
Yani hem de içimden hani ya senin aklından geçti. Benim hiç aklımda yoktu sadece.
Ya bu şarkı sanki güzel bir şey ya. Güzel oldu bu.
Yani bayağı güzel oldu. Çünkü ben aslında Yağmurum olarak başlamıştım buna. Bayağı içimize aktı yani bu şarkı. Ben sevdim yani.
Aynen.
Sound'unu yaparak da bayağı keyif aldım. Sen de bunu söylemekten büyük keyif aldın. Bizim için ayrı bir özelliği var. O yüzden
Aynen öyle.
bunu söylerken kimsenin
Bakamıyorum o kadar güzel ki gözlerin, yıllardır sana aşığım ben. Bu şarkım sana sevdam benim. Elimde resmin sabaha kadar içiyorum her gece senin için. Olmadı olmadı inan olmadı, ne yaptıysam unutamadım. Denedim denedim yapamadım, aklımdan silip seni atamadım. Olmadı olmadı sensiz olmadı, bir türlü seni unutamadım. Ölümüne sevmişim bunu anladım. Yollarını gözledim yine uyuyamadım. Olmadı olmadı sensiz olmadı. Ne yaptıysam unutamadım. Denedim denedim yapamadım. Kafamdan seni Unutamadım seni, çok seviyorum. Sen canımsın, sen benim tek aşkımsın.
Bu duygusal parçayı söylediği için Barış'a hem teşekkür ediyorum.
Ben de çaldığı için kendilerine teşekkür ediyorum.
Ve bu şarkıyı bize söyleten bu havaya da çok teşekkür ediyorum.
Aynen, güzel ama.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ha, bu arada yeni video klip geliyor. Takipte kalın.
Aynen.